Herkese merhaba arkadaşlar, ben Spectis. Bugün sizlerle birlikte en uygun fiyata en kaliteli sanal numarayı nereden alırsınız onu anlatacağım. İlk olarak sitemiz olan sanalno.com sitesine giriş yapıyoruz. Burada iki seçenek sizi karşılıyor. Bir giriş yap, bir de kayıt ol. Hesabınız yoksa kayıt ol, hesabınız varsa giriş yapa tıklayın. Diyelim ki hesabınız yok, kayıt ola tıkladığımızda ad, soyad, e-mail adresi ve parola girmeniz lazım. Bunları girdikten sonra size kayıt ola tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sizi giriş yapa atıyor. Giriş yapmak için e-mail adresi ve şifreniz lazım. Bunları girdikten sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Hesabınıza girdikten sonra üstten bir bildirim sizi karşılıyor. 100 TL ve üstü ödemelerde %20 bonus kazanabilirsiniz diyor. Yani 100 TL yüklerseniz 120 TL hesabınızda bakiyeniz olacak diyor. Arayüzümüze baktığımızda aşağı indiğinde alınan son 10 telefon numarasını görüyoruz. Burada en son Güney Afrika, Kanada, Endonezya ve Vietnam'dan alınmış toplam 4 adet ülkeden şu an satın alınan numaralar var. Peki numarayı nasıl alacağız derseniz ilk olarak numara al diye tıklıyoruz. Buradan hangi WhatsApp var, Telegram var, TikTok, Google, Instagram, Facebook, Yemeksepeti, MoneyPay, Microsoft, Twitter, Tinder, Trendyol, İninal, Papara, Paycell, Spotify, Apple, Netflix hepsi var. Daha da çok gelebilir. Şu şekilde biraz da fiyatlara bakalım arkadaşlar. Buradan Telegram dedik mesela en ucuzunu seç dediğimizde Hindistan geliyor. Fakat burada Hindistan'ın stoğu yok diyor. Amerika'nın 20 TL gördüğünüz gibi Amerika artı bir numarası 20 TL. Telegram, TikTok dedik mesela, pardon. En ucuzunu seç dediğimizde 1.03 kuruş. Mesela dedim İninal Endonezya no 3 TL. Türkiye numarası 40 TL. Buradan diyelim ki WhatsApp numaralarını buradan alamadınız. Sorun yaşadınız sürekli. Sorun yaşamazsınız ama diyelim ki yaşadınız. Buradan WhatsApp'ın en altta alternatiflerini var. Buna tıkladığınızda en ucuzunu seç dediğinizde Nijerya 20 TL. Gördüğünüz gibi burada da ülkelerimiz bulunmakta. Buradan biz diyelim WhatsApp alacağız. Buradan bakıyoruz. En ucuzunu seç dedik mesela. Kanada 20 TL'ymiş. Bunu almak için bakiyeye tıklıyorsunuz. Paranız hiç olmayacak çünkü hesabınıza girince. Kredi kartı, havale EFT ve kupon kodu. Kredi kartından para yüklemek için telefon numaranızı girip altına minimum 10 TL üzeri yükleme yapmanız lazım. Havale EFT'de ise IBAN'dan parayı yolluyorsunuz. Kupon kodunda da kupon kodunuz varsa kupon kodunu yazıp hesabınıza bakiyeniz kaydediliyor. Şuradan biz mesela sitemizin diğer özelliklerine bakalım. Destek ekibimiz, her desteğe koşan ekibimiz bulunmakta. Şu en alt köşede de WhatsApp ikonumuz var. WhatsApp'a tıkladığınızda canlı, hızlı bir şekilde, en hızlı şekilde Destek ekibine ulaşabilirsiniz. Biz ana sayfamıza geri dönelim. Ana sayfamızda yine numara ala tıkladık. Bizim bakiyemiz var. Şu şekilde WhatsApp'a tıkladık. Burada en ucuzunu seç dedik mesela. 20 TL İngiltere mesela. İngiltere 50 lira. Kanada'ya bakalım. 20 liraydı Kanada. Numarayı al dedik mesela Kanada için. Biraz bekleyeceğiz. Numara alındı dedi. Şu şekilde numaranız burada görünüyor. Bunu kopyala diyorsunuz. Şu şekilde WhatsApp'a gelip buradan yapıştır dediğiniz vakit bir hata oluştu. Bir dakika. Kopyalayamadım. Kopyala dedik. Buraya geldik. Numarayı gördük. Yazdık. Numaramızı buradan Kanada'ya olarak seçiyoruz. Seçtik. İleri dedik. Bakalım. Doğru mu dedi. Doğru. SMS isteniyor dendi. SMS yollandı. Şu şekilde SMS'i şu geldi gördüğünüz gibi SMS. 56 56 84 18. Bunu kopyaladık. Buradan İnşallah kopyalayabilmişizdir. Hiç kopyalamış gibi gelmedi bana. Evet, kopyalayamamışız. 56 84 18. Bu sefer kopyalandı. Doğrulanıyor dendi. Doğrulama tamamlandı. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yaşamadan sitemizden numaramızı satın aldık. Yedekler aranıyor diyor, bunu geçeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi numaramızı aldık. Hiçbir sorun yaşamadık. Buradan isim diyor. İsim girelim. Şöyle ismimizi girdik mesela. Bize başlatılıyor dendi. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yaşamadan gruplar, güncellemeler, hiçbir sorun yok. Numara sizin oldu. Artık sizin 20 TL'ye bir WhatsApp'ınız oldu. Şu şekilde gördüğünüz gibi sitemiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi Kanada'mız geldi buraya. Sitemiz bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Sanalno.com'dan numaranızı almayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.